Evet. seksen yedinci ayet. iki yüz altmış beşinci sayfa. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Şurası bir gerçek ki sana o mesaniden yedi tane, yedi tane verdik. Sana o mesaniden yedi tane verdik. Mesani ne demek? Mesani de şu: Allahü Teala Zümer suresinin otuz dokuzuncu surenin yirmi üçüncü ayetinde diyor ki: Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben muteşabihen methaniye. Allah sözün en güzelini birbirine benzer mesani bir kitap olarak indirmiştir. O zaman mesani Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetlerin ortak özelliğidir. Seb'an minel mesani de nedir? Kur'an'daki o ayetlerden yedi tanesi. Demek ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden yedi tanesini seçmiş ve onu Fatiha suresi olarak yapmış. Vel Kur'anel Azim ne demek? Peygamberimizin hadis-i şerifinden öğrendiğimize göre bu da bir atfı tefsirdir. Ve o büyük Kur'an'ı sana verdik. Peki küçük Kur'anlar mı var? Evet, küçük Kur'anlar var. Ve Kur'anen faraknahu ala ve Kur'anen faraknahu litakra'ahu alen nasi ala müksin, öyle miydi? Ve nezzelnahu tenzila. Bu İsra suresinin son sayfasında iki yüz doksan ikinci sayfa yüz altıncı ayet. Ve Kur'anen, yani ve bil hakk enzelnahu yukarıda var. Yani enzelnahu Kur'anen. Biz onu Kur'an halinde indirdik. Faraknahu ayırmış olduğumuz halde. Yani Kur'an-ı Kerim'i Cenab-ı Hak Kur'an şeklinde ayırmıştır. Ne demek? Yani Kur'an'ın içinde Kur'anlar var demektir. Kur'an'ın içinde Kur'anlar var. Bu kara kelimesi toplama manasına, Kur'an da küme anlamına geliyor. Türkçedeki küme. Allahü Teala'nın indirdiği bütün ayetlerin şimdiye kadar bütün peygamberlere verdikleri, verdiği, indirdiği ayetlerin kümesini oluşturan şu kitaba Kur'an deniyor.
Ama bu kitabın içerisinde de anlam kümeleri var. Anlam kümelerinin bir ana ayeti var, ona muhkem diyor Allahü Teala. Bir de ona benzeyen ayetleri var, onlar da müteşabih diyor. O ayetler arasında iki, ikili bir e, ayet oluşturuyorlar, ona da mesani diyor. İşte o mesaniden yedi tanesini ayırmış ve onu Kur'an-ı Kerim'in giriş suresi yapmış. O da Es-Seb'ul Methani ya da Seb'an minel Methani. Bu mesaniden yedi tane diye isim verilmiş. Ve Kur'an-ı Azim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin
Hocam özür dilerim. Anlam kümelerini bir daha tekrar eder misin?
anlamadım.
Anlam kümelerini kavrayamadım ya, tekrar edeyim.
Ben anladım ya, yeter. Ya her şeyi anlamanız doğru değil zaten Mehmet Bey. O zaman biz kime ne anlatacağız? Bu defa siz anlatmaya başlarsınız. Biz susarız. Biliyorsun her şey öğretilmez. <laughs> Ama neyse yani bir iyilik yapalım sana. Sana mahsus olmak üzere. Ama diğerleri duymasın buradakiler. Tamam mı? Şimdi anlat şey yapacağım. Ama ondan önce şu hadis-i şerifi okuyayım. Birçok yerde geçiyor. Buhari'de de çok sayıda hadis kitabında geçen bu ayet, az önce okuduğum Hicr suresinin ayetiyle ilgili Peygamberimiz diyor ki hiye seb'ul methani, Fatiha es-seb'ul mesanidir diyor. Vel Kur'anul azim ellezî utituhu, bana verilmiş olan Kur'an azimdir. Fatiha neymiş? Bu mesaniden yedi tane ve Kur'an-ı Azim'miş. Fatiha Kur'an-ı Azim Mehmet Bey, tamam mı? O zaman ayet-i kerimedeki vel Kur'an-ı Azim atıf tefsir oluyor. Ve lekad âteynâke seb'an minel methâni vel Kur'anel Azim. Bu seb'an minel mesani tefsir etmiş oluyor. Peygamber Efendimizin bu hadis-i şerifinden öğreniyoruz. Hiye seb'ul methâni vel Kur'anul Azim. Başka da var yani hiye seb'ul mesani, hiyel Kur'anul Azim, hiye ummul kitap şeklinde rivayetler de var. Şimdi Kur'an ne? Karae kelimesiyle kariye kelimesi bir işte yani gafra en sonunda harfi illet. Bu kelimenin anlamı, kök anlamı toplamak demektir. Şimdi kariye, mesela Mekke'nin adı nedir? Ümmül Kura'dır. Kur'an-ı Kerim'de. Yani ana kent. Dünyadaki bütün kentleri, yerleşim bölgelerini düşünürseniz ana kent Mekke.
Allah-u Teala öyle anlam, anlamlandırmış. E kariye ne demek? Kariye insanları bir araya getiren yer demektir. Yani yerleşim yeridir. İnsanlar orada birleşirler, toplaşırlar. O olur kariye. O küçük yerleşim bölümüne biz de Türk köy diyoruz. Biraz büyüdüğü zaman kasaba diyoruz. Biraz daha büyüdüğü zaman ilçe diyoruz. Daha da büyüdüğü zaman şehir diyoruz. Biraz daha büyürse büyük şehir diyoruz, değil mi? Arapçada bunların hepsine kariye adı veriliyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de aynen onun gibi. Kur'an-ı Kerim'in de Ümmül Kurası var. Dünyanın nasıl Ümmül Kurası varsa, yani ana kenti varsa, Kur'an-ı Kerim'de ana Kur'an'ı var. O da Ümmül Kitap diye de hadis-i şerifte anlatılan Fatiha suresi. Peki bir de o e, bu e, yani anlam kümelerini oluşturuyorlar. Yani bak bir daha anlatayım onu. Şimdi bir tane çadır düşün, çadır. Çadırın bir ana direği vardır ortada. Bütün yük onun üzerine biner, değil mi? Ana, ortadaki de ana direk. İşte o, o, o Kur'an-ı Kerim'deki muhkem ayettir. Bir de hepsi onunla bağlantılı olan şeyler vardır çadırın içerisinde. Onlar da o çadırın müteşabihidir. Yani müteşabih ayetler, o ana ayete benzeyen ayetler de onun etrafında kümelenir. Ve bunların hepsi bir anlam kümesi oluşturur. Yani bir çadır oluşturur. O olur Kur'an. Kur'an'ın içerisinde Kur'an olur. Anlam kümeleri olur. Bu sayısız anlam kümesi vardır. İşte ayetlerin iki, ikili ilişkilerden dolayı kümeler oluşur. Bu kümeler tamamlanmadan anlam vermek Cenab-ı Hak tarafından yasaklanmıştır. Yani anlam kümesi tamamlanmadan mana da veremezsiniz, amel de edemezsiniz o ayetlerle. O küme tamamlanacak. İşte şeyde Taha suresinde neydi? Taha suresi yüz on dördüncü ayeti, yirmiye yüz on dört, üç yüz on dokuzuncu sayfa. Bu çok çok önemli bir şey. Yani o anlamadım demen haklıydın da. Ben biraz hava yumuşasın diye öyle şey yaptım. Bu yüz on dördüncü ayette Allahü Teala bir dakika. Ha, şurada. Ve la ta'cel bil Kur'an. Kur'an'la hükmetmekte ya da amel etmekte acele etme diyor.
O anlam kümesi var ya. Ne zaman? Min gabli en yukda ileyke vahyuhu, onun vahyi tamamlanmadan onunla amel etme diyor. Bu ne demek? Bir dakika çadır bitsin, içine sonra taşınırsınız demek gibi bir şeydir. Tamam mı? Çadırı henüz yapıyoruz. Dur, ha şunu yapmadık, bunu yapmadık. Çadır bitsin, sonra içine yerleşirsiniz. Allahü Teala da diyor ki bu Kur'an tamamlanmadan, o anlam kümeleri var ya, o bir, bir ana ayet var, muhkem, müteşabihler, onların hepsi iniyor. Hepsi bir anlam kümesi meydana getiriyor. O tamamlamadan diyor, tamamlanmadan bununla amel etme ya da fetva verme. Yani hüküm verme diyor.
yirmi üç sene mi bekleyecek?
Ve kurra yirmi üç sene yirmi üç sene bekleyecek, evet ondan. <laughs> yirmi üç sene, şimdi bunun tamamına Kur'an deniyor ama bunun içindeki, bak şimdi tekrar, şimdi Mekke, mesela İstanbul kariyedir Arapça bakımından. İstanbul düşünün, kariye. Belki yani İstanbul'un yani büyük bir yerleşim bölgesi. Buna kariye denir. Yani Arapçada köy denir yani köy. Bugün dünya köy haline geldi deniyor ya, işte büyük köy, küçük köy. Şimdi burada değişik yerleşim bölgelerinin her birisi birer kariyedir. Tıpkı onun gibi bu Kur'an-ı Kerim İstanbul'sa buna Kur'an denir. Ya da dünya derseniz buna Kur'an. Ama bunun içerisindeki anlam kümelerinin her birine de ayrıca Kur'an denir. Tamam mı? Bu anlam kümeleri Mekke'den itibaren işte zaten ve Kur'anen faraknahu litakrahu alen-nasi ala muktin ayet-i kerimesini okuduk. Böyle ayrı ayrı Kur'anlar halinde, ayrı ayrı anlam kümeler halinde ayırdık bunu ki insanlara yavaş yavaş okuyasın. Ve işte insanlar da onu anlasınlar. Burada da diyor ki bir anlam kümesi tamamlanmadan, Kur'an tamamı değil, anlam kümesi tamamlanmadan onunla amel etme, hüküm verme. Bizim şimdi yıllardır şikayetimiz ne? Şikayetimiz bu. Bizim ulemanın temel hatası bu anlam kümesine dikkat etmeden anlam vermeye kalkmalarıdır. Bu neye benziyor? Benim şimdi şu ceketimi çok beğeniyorsunuz. Ne kadar güzel ceket ya. E şunun kolunu ben alayım. O zaman ne oldu? Bunun kolunu aldın gittin. Bu ceket neye yarar? Benim de işime yaramaz. Kol, kol senin işine yaramaz, ceket de benim işime yaramaz. Anlaşıldı mı? Yani o anlam kümesi tamamlanmadan ayetle hüküm vermeye kalkarsan O zaman ne olur? Eksik veririz. Mesela burada en son Kur'an-ı Kerim'de sefer namazı var mıdır diye sorsak herkes yoktur diyordu. Ama o ilgili ayetleri birlikte okuduğumuz zaman bundan birkaç ders önce var mıymış? Heh. Yok diyenler sadece bir şey değil. Bizim ulemanın tamamı Kur'an-ı Kerim'de seferi namaz yok diyor. Niye yok diyor? Çünkü o küme, o kümeyi kendi, onun hepsi inmiş. O kümeyi birlikte değerlendirmedikleri için yok diyorlar. Ondan sonra diyorlar ki Peygamber Efendimiz e, iki rekat kıldığı için biz de iki rekat kılarız. E, o zaman Peygamber Kur'an'da olmayanı mı yapmış? O da ona vahiydir diyorlar. Sistem tamamen alt üst ediliyor. Her şey bitiyor. İşte Allahü Teala burada diyor ki o küme tamamlanmadan anlam ver, şey yapma. Yine şeyde Kıyamet suresinde la tuharrik bi lisanek. Bu, bu Kur'an'la dilini harekete geçirme. Yani fetva verme, hüküm verme. İnne aleyna cem'ahu. Bu ayetleri toplayacağız. Ve Kur'anehu anlam kümesi haline getireceğiz. Kur'an haline, onu Kur'an'a getirme haline getirmek bize düşer. Feyza kara'nahu, bunu anlam kümesi haline getirdik mi fettebi Kur'an'a, o zaman ona uyarsın diyor. Küme tamamlandığı zaman uyarsın. Yani çadır yapıldığı zaman içeri girersin. Ama var binlerce çadır. Bütün hangi çadıra gireceksen o çadır bitmiş olması lazım. İşte Kur'an-ı Kerim'e anlam, Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarmak isteyenlerin yapması olmazsa olmaz şart bu. O kümeleri oluşturacaklar. İşte ve rasihune fil ilmin yaptığı odur. İlimde derinleşmiş olanların yapması gereken odur. Ve bizim temel hatamız da bunu görmemektir. Anlatabildim mi? İşte burada Peygamber Efendimiz ve ayet-i kerime diyor ki Fatiha suresi, suresi Kur'an-ı Azim'dir. Yani şimdi Kur'an-ı Kerim'i bir dünya olarak düşünürseniz her yerde birer Kur'an var. İşte şu köyde de bir Kur'an var, şu şehirde de. Ama bunun en büyüğü hangisi oluyor Kur'an'a göre? Ana kent hangisi oluyor? Mekke oluyor. Mekke nasıl dünyanın ana kenti ise Kur'an-ı Kerim'e göre, Fatiha suresi de buradaki Kur'an'ın içindeki Kur'anların en büyüğüdür. Tamam mı? En büyüğüdür. Ve gerçi onun için bakın, bu Fatiha Kur'an-ı Azim olduğu için biz Ramazan'da, şey affedersiniz, namazlarımızda Fatiha'yı okurken neyi okumuş oluyoruz? Kur'an-ı Azim'i okumuş oluyoruz. Adeta tüm Kur'an'ı okumuş oluyoruz, tamam mı?